Selamlar dostlarım, nasılsınız? İyisiniz umarım. P U B G Mobile'in bir videosu daha tekrardan sizlerleyim. Vakit kaybetmeden aşağıda görüşelim ama o eğlence yerine yakınına atlıyorum. Çünkü eğlence yerine atladığım zaman üç grup geliyor, dört grup geliyor. Gruplardan birincisini, birincisini düşürsem üçüncü veya dördüncü beni vuruyor. Sıkıldım. İki defa böyle boş yere öldüm çıktım. Daha fazla boş yere ölmektense şuraya attım. İki silah bulayım, oraya koşayım. Cidden atlıyorum. Bir geliyorlar dört grup beş grup. Hangisine vurayım? Zaten orada iki tane üç tane kutucuk var. Silah desen yok. Boş yere ölüyoruz. Ben iki silah bulayım, öyle gideyim oraya. Adamları da göremedim zaten kimler kimler atladı. Hemen şuraya geçeyim. Ben oraya atlamadım ya. Taş atlasın iki kişi atlamıştır. Oraya adam gelmesi için benim oraya gitmem lazım. Hayret. Çelik yelek verse. Lotu geldi şeyin üzerine attı. O kırmızı konteynerin üzerine attı. Aa, oradan buraya kadar peşledi mi adamı? Hadi canım. Ulan. Bak yine bok yoluna gidiyordum ha. Deliler buraya kadar adam peşlemişler. Ben oraya kadar nasıl gideceğim? Lan beni görüyor mu? Görmüyor mu? Ağzına korkanın çocuğu olmaz. Lan dört x'miş silah sandım. Abi kutu nerede göremiyorum. Aha. Beni niye ifşa alıyorsun? Lan iptal. Sokacağım geliştirmene şimdi. O benim, çalma. Lan aklım onda kaldı. Burada bir kişi daha vardı. Evet arkam. Aha. Bunların hepsi ruh hastası bak. Hepsi ruh hastası. Sen nereye gitti bu ya? Ey Allah'ım ya.
Tamam, o düşürdüğüm öldü de nerede öldü? Aha. Peki. Hayır. D P'yi görünce çok pis korktum bir an. Fazla durduk burada. Ne yapmalı? Ne yapmalı? Rozo'ya gitmeli. Ne yapacağız? Benim arazilerde ne işim var? Kimse yok ki. Ne yapmalı? Tabii ki araba bulup uzaklaşmalı. Böyle bir açık yerlerden. Lan acaba Toki'lerde birileri var mıdır? Tamam. Yalandan bir tane Toros. Toros'um var zannettim. Aha. Boost'u basayım şimdiden. Bunlar bana lazım olacak. Kaç kişiydi? üç kişi miydi? Anlamadım. Hmm. Lan. Bir bombaya giderim. dört kişiymiş. Hadi lan oradan. Ver kanka her şeyi. Oh, teşekkür ederim. Cansınız. Şu arkadaş sağ olsun bak. Onun sayesinde aldım hepsini. Bu kocaman haritada on üç kişi var. Ne kadar güzel. Bu ne? <laughs> Anladım. Aa, sıkıldım ama hadi be. Ben her yerde koşuyorum, bir tane insan göremiyorum. Arkadan gelen var mıdır acaba? Ha, bu arkadan gelen tek kişi benim herhalde. Tamam, aşağı oynayalım. Zaten oynayacak adam da kalmadı ki aşağı oynayalım. Az bir buralarda takılayım. Bakayım belki şu evde adam vardır. Önüme atacak bak. bir, iki, üç.
Biz bu oyunu biliriz oynuyoruz. Bir bakasım geldi nedense. Bir bakayım. Tak, karşımda biri. Olsa dönmüştüm. İyi ki önüme bırakmış. Ama en azından tutturdum. üç dedim attı. Hmm, alan yine bende. Alan oynamak mı, adamlara mı oynamak mı? Alan yine bende. Alan oynamak mı, adamlara oynamak mı? Lan bunlar birbirini vuruyor, ben ses mes de duymuyorum ha. En uçtalar herhalde. Ne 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 ne? Gerçekten adam geçmiş gibi bir şey oldu da şurada. Adam geçmez mi? Hangisi duracak? Lan aha iki mermiye düştü, şansa bak. Hadi ya. Ulan be. Boş yere öldük. <laughs> Yine mallığımı öldüm. Neyse, en azından ilk maça göre güzel bir maçtı. Dostlarım hoşça kalın.